Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Sizlerle bugün coinmarketcap üzerinden elmas biriktirerek nasıl NFT kazanabiliriz, onun hakkında ufak bir tanıtım yapacağım. CoinMarketCap'in sayfasına giriyorsunuz. Karşınızda CoinMarketCap'in ana sayfası var. Buraya kayıt olmayanlar için aşağıya link bırakırım, oradan da kayıt olabilirsiniz. Öncelikle CoinMarketCap'in ana sayfasına gelince hemen sağ üst tarafta elmas işareti var arkadaşlar. CoinMarketCap Diamonds yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra sizi hemen bu sayfaya yönlendiriyor ve karşınızda bizim şu anda 390 tane elmas toplamışız. Bunları nasıl toplayacağız diye sorarsanız çok basit. Her gün buraya giriş yapıyorsunuz ve girdiğiniz gün miktarınca sırayla buradaki ödülleri alabiliyorsunuz. Birinci gün 10 tane elmas, ikinci gün 10, üçüncü gün 10, 4, 5, 6. gün 20'şer tane veriyor, 7. gün 50 tane veriyor. Dikkat etmeniz gereken husus, bir gün girmeyince baştan başlıyorsunuz arkadaşlar. Ona dikkat edin derim. Ayrıyetten başka yapmanız gereken günlük burada etkinlikler de var. Buradan bunları yaparak da daha fazla elmas kazanabiliyorsunuz. Mesela airdrop etkinliklerine katılabilirsiniz. Tabii ki varsa, şu anda mevcut değil. Geçmiş airdroplara falan şuradan bakabilirsiniz. Verdikleri NFT miktarlarına falan da bakabilirsiniz. Hemen burada Go to Price yazıyor. Burada arkadaşlar kripto para birimlerine fiyat endeksi yapıyorsunuz. Yani artacağına veya azalacağına yönelik tahminlerde bulunuyorsunuz. Hemen bir tane gösterelim. Biz bugün bunu yapmıştık ama size tekrardan bir şöyle göstermiş olalım. Bir tanesine girelim arkadaşlar. Buradan istediğiniz gibi düzenleme yapabiliyorsunuz fiyat tahminlerinizde. Artacağına veya azalacağına yönelik buradan işlem yapıyorsunuz. Mesela hemen gösterelim. Şuradan artacağına %2'lik bir artış, %5'lik, %10'luk, %2'lik düşüş falan. Bunlar tamamen size kalmış. Bunlardan da 3 tane yapınca size 10 tane daha elmas veriyor. Tabi airdrop varsa onu da yaparsanız yine 10 tane veriyor. Bunlar günlük alabileceğiniz ödüller. Yani dıştan bir 10 tane daha elmas alıyorsunuz. Burada hemen 10 tane daha fazla elmas almak için burada arkadaşlar hangi ülkenin diyor ileride kripto para birimini şey yapar diyor, yani listeler falan diyor. Siz istediğiniz gibi şeylere falan ülkelere verebilirsiniz, size kalmış. Burada da arkadaşlar davet kısmındaki kısımlardan da mesela Paraguay demişiz ya. Eğer biz ilerleyen zamanlarda Paraguay burayı şey yaparsa, kripto birimleri ön plana çıkartırsa bize 50 tane daha şey gelecek. Direktmen elmaslarımızı çekebileceğiz.
Şu anda başka ödüllerini göstereyim bunların. Ne kadar ödül verdiklerini, diamondlarını göstereyim arkadaşlar size. Şu anda mesela en yakın zamanda gelecek olan 4 gün sonra bu NFT gelecekmiş ve 2000 tane kristale satacakmış. Bunları biriktirince arkadaşlar yapması basit ve hiçbir şekilde sizden bir şey istenmiyor. Burada zaten kendi hesabınızdaki olan miktara da bakabiliyorsunuz. Bunları alıp Binance üzerinden veya başka şeylerden de satış yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki geçmiş NFT'lere falan bakabilirsiniz. 4000 tane mesela kristal. Burada 2000 tane. Daha düşükleri de var. Şurada bu 200 mesela 200 kristale satılmış. Şunlar 800, 200. Bunlar tamamen değişiyor. Buradan bakabilirsiniz. Burada hangi kullanıcının ne kadar elmas sahip olduğuna falan da bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalımızı beğenelim, paylaşalım. Yine kafanıza takılan sorular falan olursa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Hiç çekinmeden yazın yani. Problem değil. Biz sizler için çalışıyoruz. O yüzden hiç çekinmeyin arkadaşlar. İyi seyirler.